Bu eğitim videomuza sponsor olan Dekosan Asansör firmasına katkılarından dolayı teşekkür ederiz. Dekosan Asansör olarak Türkiye'de ilk deprem asansörü olan Sismik Zone Asansör üretimini yapmaktan gurur duyuyoruz.
Bugün gerçekten devrim niteliğinde bir güvenlik teknolojisini, yani yüksek binalardaki yaşamı kökünden değiştirebilecek bir sistemi inceliyoruz. Şöyle bir hayal edin. Bir deprem anında o korktuğumuz çelik bir kutu olmaktan çıkıp sizi güvenliğe ulaştıran bir kaçış kapsülüne dönüşen bir asansör. Evet, yanlış duymadınız. Hadi Sismik Zone'un dünyasına dalalım ve bu inanılmaz teknolojinin nasıl çalıştığına hep birlikte bakalım.
Türkiye'nin sismik gerçeği. Kırmızı ve turuncu ile işaretlenmiş her bir nokta milyonlarca insan için deprem riskinin gündelik hayatın bir parçası olduğu anlamına geliyor. Yani bu sadece bir harita değil, aslında sürekli bir hatırlatma.
Şimdi bu genel riski alalım ve çok daha kişisel, hatta klostrofobik bir senaryoya indirelim. Gözünüzde canlandırın bir an. Dört duvar arasında yerden onlarca metre yüksekte kapana kısıldınız ve yer sallanıyor. Ne olurdu?
Peki neden bu kadar büyük bir sorun bu? Hadi gelin bu konuya dalalım. Şimdi inceleyeceğimiz asıl mesele tam da bu. Normal, standart bir asansör, bir deprem sırasında neden bulunabileceğiniz en kötü yerlerden biridir?
Çünkü standart bir asansör sarsıntı anında tam bir tuzağa dönüşüyor. Yani kabin raydan çıkabilir, kontrolsüz bir şekilde aşağı yukarı savrulabilir ve en kötüsü ne biliyor musunuz? O taşıyıcı çelik halatlar birbirine dolaşıp sistemi tamamen kilitleyebilir. Kısacası gündelik bir kolaylık saniyeler içinde ölümcül bir kafese dönüşür.
Ama neyse ki hikayemizin bir de dönüm noktası var. Peki ya size desem ki bir asansör sadece sarsıntıya dayanmakla kalmıyor, onu önceden duyabiliyor. İşte karşınızda depremi dinleyen bir teknoloji.
Bakın, bu teknolojiyi mümkün kılan bilimsel prensip aslında oldukça basit ama bir o kadar da dahice. Her deprem iki tür dalga yayar. Önce çok hızlı ama zararsız olan P dalgası gelir, ardından daha yavaş ama asıl yıkımı yapan S dalgası ulaşır. Tıpkı şimşeği görüp gök gürültüsünü saniyeler sonra duymamız gibi, işte o aradaki birkaç saniyelik altın değerindeki zaman farkı hayat kurtarıyor.
Peki o değerli saniyeler nasıl kullanılıyor? Sismik asansör o zararsız P dalgasını hissettiği anda hemen harekete geçiyor. Sistem anında kendini dengelemek için kabin ve karşı ağırlığı zıt yönleri hareket ettiriyor ve sizi en yakın kata ulaştırıp kapıları açıyor. Bütün bunlar saniyeler içinde oluyor. Sonuç, o yıkıcı S dalgası, yani asıl sarsıntı başladığında siz çoktan asansörden çıkmış ve güvende oluyorsunuz.
Tamam, asansörümüz akıllı, bunu anladık. Erken uyarı harika. Ama ya gücü? O korkunç sarsıntıya fiziksel olarak da dayanması gerekiyor, değil mi? İşte şimdi işin akıllı kısmından güçlü kısmına geçiyoruz.
Bu asansörler adeta bir zırh gibi inşa ediliyor. Şöyle düşünün, normalden çok daha kalın raylar kullanılıyor ki bükülmesin. Kabinin sarsıntıyla raydan fırlamasını engellemek için özel kılavuzlar var. Hatta karşı ağırlıkların arasına bile ekstra destekler konuyor ve halatların birbirine dolanmaması için özel önlemler alınıyor. Yani her bir detay yapının sarsıntı altında bir bütün olarak kalmasını sağlamak için tasarlanmış.
Kabinin raydan çıkmasını engelleyen özel kılavuzlar var. Süspansiyon sistemleri çok daha kalın sacdan yapılmış, karşı ağırlıklar ekstra sağlamlaştırılmış. Kısacası yüksek dayanımlı taşıyıcılardan, halatların ve kabloların birbirine dolanmasını engelleyen özel mekanizmalara kadar her bir parça en zorlu koşullarda bile sistemin bir bütün olarak kalması için tasarlanmış.
Şurası çok kritik. Bütün bunlar rastgele yapılmış güçlendirmeler değil. Sistem, TSEN 81-77 adı verilen uluslararası geçerliliği olan bir sismik güvenlik standardına göre üretiliyor. Ama daha da önemlisi, bütün bu mukavemet hesapları asansörün kurulacağı bölgenin spesifik deprem riskine göre yapılıyor. Yani her kurulum aslında o bölgeye özel tasarlanmış, tam anlamıyla terzi işi bir güvenlik çözümü.
Aslında bütün bu mühendisliğin arkasındaki felsefeyi iki kelimeyle özetleyebiliriz. Yüksek mukavemet. Amaç sadece çalışmak değil, en zorlu koşullarda bile ayakta kalmak.
Tabii bütün bunlar biz yaptık oldu demek de olmuyor. Bu teknolojinin arkasında çok ciddi resmi güvenlik standartları var. Güvenilirlik de zaten buradan geliyor. Gelin bunun nasıl belgelendiğine bir bakalım.
Bu gördüğünüz şema TSEN 81-77 adı verilen resmi bir standart. Yani olayın özeti şu. Bu belge bir asansörün ne kadar güvenli olması gerektiğini, kurulacağı bölgede beklenen deprem şiddetine göre kategorilere ayırıyor. Her şey tamamen bilime ve veriye dayalı.
Şimdi bu biraz karmaşık görünen şemayı daha anlaşılır bir hale getirelim. Tabloda gördüğünüz gibi sismik yoğunluk, yani deprem riski arttıkça asansör için alınması gereken düzeltici önlemler de o kadar artıyor. Mesela kategori 3, en yüksek riskli bölgeler demek ve bu bölgelerde en kapsamlı yapısal ve teknolojik güçlendirmeler zorunlu. Yani güvenlik kesinlikle tesadüfe bırakılmıyor.
Sonuç olarak aradaki fark geceyle gündüz gibi. Standart bir asansör deprem karşısında pasif bir kurban, adeta bir yüke dönüşüyor. Sismik asansör ise aktif bir kurtarıcı. Sizi korumak için tasarlanmış akıllı bir güvenlik kapsülüne dönüşüyor.
Şimdi aklınızda bu soru kalsın. Her gün kullandığınız bu basit makine, o en kritik anda sizi koruyabilir mi? Belki de artık binalarımızda bu soruyu sormanın zamanı çoktan gelmiştir.
İnanılmaz bir videonun daha sonuna geldik. Bu yolculukta bizimle birlikte olduğunuz, vakit ayırıp izlediğiniz için hepinize kocaman teşekkür ediyoruz. Sizler olmasanız bu içerikleri üretmek hiç bu kadar keyifli olmazdı. Eğer videodan keyif aldıysanız ve keşke daha fazla olsa diyorsanız hemen aşağıda yapabileceğiniz 3 küçük ama çok güçlü şey var. 1. Videoyu beğenmeyi unutmayın. 2. Kanala abone olun ve zil ikonuna tıklayın ki yeni videolar gelir gelmez haberiniz olsun. 3. Yorum kısmına düşüncelerinizi, önerilerinizi, hatta bir sonraki videoda şunu anlat dediğiniz konuları yazın. Her yorum bizim için altın değerinde. Şu anda kanalımızda 185 harika insan var ve hedefimiz çok yakında 10.000, 50.000, 100.000 aboneye ulaşmak. Siz de bu ailenin bir parçası olmak ister misiniz? Bir abone tuşuna basmak sadece 2 saniye sürüyor ama bizim motivasyonumuzu bir hafta taşıyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın, bol bol öğrenin ve unutmayın, bir aboneniz eksikse bir bilgi de eksik kalır. Hadi şimdi sıra sizde. Beğen, abone ol, yorum yaz, mucize başlar. Sponsorumuz olan Dekosan Asansör firmasına ulaşmak isterseniz, iletişim bilgileri açıklama bölümüne bırakılmıştır.